Allah'ın vaadi haktır. Vakıa suresinin elli birinci ayeti kerimesine geldik. Allah'ı ve ahireti inkar eden insanlar yalancıdırlar. Neden yalancıdırlar? Lahut aleminde Allahu Teala Vakıa suresinin elli birinci ayeti kerimesi, sonra siz, ayeti okuyorum evvela. Sonra siz ey sapıklar, yalancılar diyor. Bak, yalancılar. Ben derdim ki hiç mi bunların içerisinde doğru söyleyen yok? Düşünürdüm. Ama Allah'tan taviz vermediğim için muhakkak Allah bunların bir hasletini bildiği için bunlara yalancılar diyor. Onu merak ederdim. Meğerse elestü bi rabbikum hitabında Allahu Teala'yı görmelerine rağmen inkarlarından dolayı ve kendilerinin de yaratılışını bilmelerine rağmen kendilerini yaratan da orada çıkmadığına göre bile bile kendi gurur ve azametlerinden Allahu Teala'yı da insan şeklinde görüp de ona boyun eğmediklerinden, Allah'ı inkar ettiklerinden bile bile yalancıdırlar bunlar. İşte hepsi de yalancı. Gayrimüslimin hepsi de yalancı. Evet. Ama ahirete o şekilde gidecek olanlar, gayrimüslim olarak yaşayıp da İslam'a dönecek olanlar müstesna. Allah'ı ve ahireti inkar eden insanlar yalancıdırlar. Neden yalancıdırlar? Lahut aleminde Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığında, galibelada ruhlarımızla sizin Rabbiniz benim dediğinde her bir ruhun kendisinin yaratıldığını bilmesine rağmen Allah'ı Rab olarak tanımak istemeyen ruhlar, zatına yakın yaratılan Allahu Teala'ya karşı kibir ve gurur içerisine girerek Allah'ı inkar ettiler. Kendilerinin hayallerindeki Allah'ı beklediler. Bu bakımdan ruhlarımızın Allahu Teala tarafından yaratıldığını bilmelerine rağmen bile bile Allah'ı inkar edişlerinden dolayı bunlar kökende yalancıdırlar. Bu bakımdan Allah'ın emrinin dışında olanlar, Allah'a ve ahirete inanmayan, Allah'a ortaklar koşanlar, Allah'ın kitaplarını inkar edenler, peygamberlerine inanmayıp yalancılar diyenler, İslam dininin dışında ayrı ayrı ideolojiler peşinde koşan bütün insanlar bu ayeti kerimeye göre istisnasız yalancıdırlar. Sapıklardır. Çünkü hakkı ve doğruyu bilmelerine rağmen kendi nefsi hevalarına uyarak, nefislerini ilahlaştırarak, her türlü pisliğin peşinde koşarak nefsi arzularını tatmin etmek isteyen insanlardır. Allah'ın dosdoğru yolu olan insana şeref ve haysiyetini kazandıran, insanı kamil yapan, fitne ve fesadı ortadan kaldıran, yeryüzünde bir bayram havası estiren, kardeşliği ve yaşam zevkini insana tattıran, insanı huzur içerisinde yaşayacak dosdoğru yolu bırakanlar, Allah'ın emirlerinin dışında, dışında yaşayarak sapık yolları kendilerine şiar edinen insanlar elbette ki sapıktırlar.